Hoş geldin. Şimdi senden gözünü açmanı ve karşındaki kişiye bakarak gülümsemeden durmanı istiyoruz.
<laughs> Gülmemem gerekiyordu.
<laughs> Güldüm.
Ay ben gülerim.
Hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim sen?
İyiyim ben de.
<laughs> Aklıma direkt böyle yaz zamanları geldi. Hani yanına yanına. <laughs> Direkt şarkıların geldi şu an bilmiyorum.
Evet, dayanamadım çünkü nasıl dayanayım <laughs> yani. Allah'ım yakından çok daha tatlı.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Bir kere güler misin benim için?
Hayır.
Bakmayayım, bakmayayım. Medusa gibi vallahi böyle tıs diye kalırız.
Baksana. <laughs> Baksana ya.
Hayır bakmayacağım be.
Niye bakmıyorsun?
<laughs> Bakmayacağım.
Merhaba.
Merhaba. Bakmasam? Merhaba.
İsminiz neydi? Nur muydu?
Nur.
Seviyor musun şarkımı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani ekranda <laughs> göründüğünden daha iyi gözüküyorsun.
Öyle mi? <laughs> Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şu an gülmüyorum ama içim hiç böyle değilim. <laughs> Güldüm. Gülmeden duramıyorum. Evet.
İsmin Ceren değil mi?
Evet. Senin de Edis.
Çok güzel isim.
Teşekkür ederim. Senin çok güzel. Ama ben dayanamam. Ben gülerim.
<laughs>
Ben güleceğimi biliyorsunuz.
Niye modunu değiştirdin?
Modum değişti çünkü. Sebebini bilmiyorum.
Biz tanıştık mı daha önce?
Hayır. Tanıştık mı?
Sanki tanıştık gibi geliyor.
Nerede? Gülmemem gerekiyor ama.
Ama güldüm.
Hayır. Gülermiş gibi yaptım.
Bu arada çok güzelsin ya.
Teşekkürler.
Hakikaten. Gözler lens mi?
Şeffaf.
Şeffaf ne?
Şeffaf lens bozuk da.
Ben Edis'in yanına geçebilir miyim?
Neler yapıyorsun?
Ben yanında oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Şöyle yanına yanına. Gerçeği de çok güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Senin de gerçeğin güzel mi?
Yüzüme bak yalan söylerken.
Nasıl müzikler seviyorsun?
Yanıma yanıma. Bu yaz beraberdik.
Nerede?
Her yerde.
Ben video olarak mı yanındaydım?
Ben gülmüyorum. Gülüyor muyum?
Yok gülmüyorsun, çok başarılısın.
Gülmüyorum.
<laughs> Pardon. Güldün artık zaten, kaybettik.
Biraz öyle oldu. Yani gülmek istemiyordum ama tutamadım.
Çok mutlu ettiniz beni gelerek.
Valla beni daha çok mutlu ettiniz şu an.
Peki benim için bir kere güler misin?
Neden?
Belki gülenedir asıl hediye, gülmeyene değildir.
Niye öyle bakıyorsun?
Sinirlerim bozuldu.
Kaybettiniz. Çok, çok tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Bakmıyorum.
<laughs> Ay Allah.
Bir dakika içinde yüz elli kere güldüğümüz için artık herkes.
Selamünaleyküm.
Ay.
<laughs> Abi sana bakınca şarkı söyleme isteği geliyordu içimden.
Söylesene.
Şarkı söylememe challenge olabilir ya.
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama.
Yanına. Rıza.
Bak burada sallanıyorsun.
Şu, şu.
Şak, şak, şak.
Şu. Şu. Olsun. Teşekkürler.
Hadi ben teşekkür ederim.